Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın en güzel, en özel, en muhteşem bir görüntüsünden yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Özge Yağız'ın en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerini, en yeni paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.